Evet askerlerim, ne oldu bu kralımız? Öyle bir plan buldum ki melonları, hatta melon değil pardon, konları tarihten sileceğiz. O nasıl olacak? Şimdi biliyorsunuz ki melonların bir böyle dini bir anıtı var. Bunlarla şimdi konuların ne alakası var? Bir durun bekleyin. Biz onlara da biz onların dini duvarına nedir? İşte boya sürüp salak melonlar yazacağız. Ve saygısızlık yapacağız. Altına ise biz konlar daha güçlüyüz. Her zaman korunan daha güçlüdür diyeceğiz. He. Melonlar da konlara saldıracak. Biz de zamanımız olacak. Askerlerimizi toplayıp melonlara ve konlara saldıracağız. Uy, çok iyi plan. Evet ya, evet. Şimdi sen ortadaki git bakalım melonların köyüne. Tamamdır. Evet, bu elimdeki. Lan bu ne, sopa almışım ya. Heh, boya silahını aldım. Şimdi bununla yazı yazalım. Melonlar salak. Korunlar daha güçlü. Ve biz korunlarız. Hadi gelin, adam sayıyorsa bize saldırın. Biraz şöyle. Ha, bu da ne? Konular daha güçlü. Olamaz. Bu konulara savaş açmalıyız. Resmen bizim dini duvarımızla dalga geçiyorlar. Ben şimdi onlara gösteririm. Bizim dini şeylerimizle dalga geçmek nedir? Saygısızlık ya, ahlaksızlık ya resmen. Bu ne ya? Başkalarının dinlerine saygı duymuyorlar. Şimdi o konuların hepsini öldüreceğim. Olamaz, melonlar geldi. Siz bizim dini duvarımızla dalga geçtiniz ve bize saygı göstermediniz. Hayır. Gelin bakalım. Asıl siz gelin be. Gelin buraya. Melonlar daha güçlü. Hayır, konlar tabii ki de. Ve biz öyle bir şey yapmadık. Hayır, yaptınız, bizim dini duvarımızla dalga geçtiniz. Hayır. Haha, o bendim. Şimdi hepinizi öldüreceğim. Olamaz. Bize oyun hazırlamışlar. Olamaz.
Hayır, bize zarar verme. Size zarar vermeyeceğim ama sizden biraz şartım var, yoksa sizi öldürürüm. Ne oldu? Ülkenizi bana satacaksınız. Hayır, satamayız. Satacaksınız yoksa. Tamam. Hayat. <laughs> Satıyoruz. Tamam, bunları bana teslim edeceksiniz. Yoksa <laughs> sadece 3 kişi sadece bir orduyu öldürerek bir ülkeyi de satın almayı başardım. Hayır. <laughs> Ve bizim himayemize gireceksiniz. Hayır, hayır, öyle bir şey olmaz. Olmaz, saçmaladın. Oğlum, alt tarafı bizim kölelerimiz olacaksınız. <laughs> Ne? Şaka yaptım ulan. Sadece hepinizi idam edileceksiniz. Ne? Hayır, hayır. Şaka yaptım ulan. Neyse, ne yapacağımı şimdi siz görürsünüz. Göreceksiniz. Bu çok kötü oldu. Hadi yok ettirin. Tut. Hayır. Hayır. Aa! Hayır. Hayır. <laughs> Bu çok kötü. Siz çok kötüsünüz. Zalim. Zalimler. <laughs> Ülkenizi satın aldık. Ve ülkenizi satın alarak hepinizi idam ettirdik. Çok iyi plandı. <laughs> Evet, Kral Muz'un emriyle burada bir toplantı düzenleyeceğim. Tamamdır komutanım. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi ben özellikle şey değilim komutanım. Kral değilim. Tamam. Arkanızda birisi var. Melonlar. Hadi lan oradan. Komutanım siz de uyduruyorsunuz ama he. Karargahımızı... Hayır. Gelin lan buraya. Ta. Ha ha ha. Olamaz, kaçıyorlar. Ha ha ha. Patronumuz kaçtı, biz de kaçalım hadi. Olamaz. Olamaz. Komutanım. Aa, biz sadece biz yaşıyoruz. Evet. Ama ben öyle. Hayır. Bu melonlar ne yaptılar böyle?
Ne demek bizim karargahımıza baskın yaparsın ha? Melon kral. Şimdi seni kaçıracağım. Gel buraya. Hayır, kaçırma beni. Son sözlerini söyle Melon Kral. Demek sen bizim karargahlarımıza baskın yaptın ha? Ah! Ah! Ah. Dur. Bu ne be? Iska. Ah! Ha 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 ha. Sonunda onu da öldürmeyi başardık çocuklar. Evet. Melonlara ölüm. Melonlara ölüm.